Merhaba. Bu hafta Orman Haftası. Ormansız yurt vatan değildir.
Orman milli servettir.
Orman yurdun hem süsü hem de yüzüdür.
Yeşilin her tonuyla huzur bulduğumuz ormanlar. Peki ormanların başka ne gibi faydaları var? Arkadaşlarımıza anlatalım.
Toprak kaymasını önler, selleri durdurur.
Yağmurun oluşmasını sağlar.
Kullandığımız çoğu araç ve gereçi ağaçlardan yapılır. Ayrıca ormanlar birçok hayvanın yuvasıdır.
Ormanlar bizim evimiz.
Ormanlarımız için neler yapabiliriz?
Ormanlar bizim için değerli. Lütfen ormanlarımızı koruyalım.
Ormanlarımızı koruyalım.
Orman yangınlarını önleyecek tedbirler alalım.
Yaşlı ağaçları kesmek isteyenlere engel olalım.
Ormanları temiz tutalım.
Ormanlarımız için herkesi bilgilendirelim.
Ormanlarda kaçak avlanmayı engelleyelim. Hayvanları koruyalım.
Ağaçtan yapılan eşyaları daha dikkatli kullanmak gerekir.
Geleceğimize sahip çıkalım.
Yarına yemyeşil bir dünya bırakalım.
Unutmayalım, bir kuşağın diktiği ağacın gölgesinde gelecek kuşaklar serinler.